Ben Burak. E, bugün videomuzda parkur oyunun ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve başlayalım. Arkadaşlar arkadaşlarımın kanalına abone olmayı da unutmayın. Burayı geçtik. Daha yüzde on dördü yapmıştık diğer önceki videoda. Ve daha şimdi bunu yapacağız. Bir üst kata belki çıkabiliriz. Ee, şu anda seksen şey yapmıştık geçen videoda. Şimdi bunu şey, e, şey daha yüksek yapacağız arkadaşlar. yüzde on beş oldu. Oralardan geçelim. Aa, orada yandık. Hop, burayı da geçtik. Geçtik burayı da ve burayı da tamamladık arkadaşlar. Ve şimdi buraya atlıyoruz. Ve bayağı yapmamız lazım. dört, e, beş yüz küsür mü ne parkur var arkadaşlar ve daha çok şeyimiz var. Yani daha çok yolumuz var. Bunun üçü dördüncü serisi gelecek arkadaşlar. Çünkü bu daha yapamayız herhalde. Bu bu kadar fazla. Ve buradan da geçtik. Bu, bu buraları da geçtik. Daha baksanıza kaç tane bölge var. Ya buraya belki de on, on tane de seri olabilir. Buralardan çıkalım. Hop, buraya da geçtik. E, bu yuvarlaklardan da geçelim. Geçtik arkadaşlar ve aa orada öldük. Hop hop böyle geçtik, tamam. Ee, ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yani, yani hızlı bir şekilde büyüyelim arkadaşlar. Şu anda dört abone miyiz? üç mü ne arkadaşlar? yüzüncü bölümü geçtik. Ha, üst yere geçtik. Üst, bir üst daha yere geçtik arkadaşlar. Şu anda kaç tane yapmışız? yüz iki tane parkur yaptık arkadaşlar. Bu shop'ta ne oluyor? Çünkü şuradan şu şeyler ne acaba? Şu total yazıyor. Onu anlamadım.
Anlamadım. Bu, bu totalden ne oluyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve şu anda oralardan da atlayalım. Ve atla attı. yüz beşinci bölümü geçtik. Ve şu anda yüz altıncıya geçtik arkadaşlar. Ve şu anda oralardan da geçelim. Buralardan da geçtik. Ve oradan da geçtik. Bir oradan bir buradan buradan gideceğiz. Hayır. yüz yirmi, yüzde yirmi yapmışız. Ha, oradan değilmiş. Buralardan yüzde yirmi yapmışız daha. Daha ne kadar var Allah bilir. Hop, burayı da geçtik. Şimdi buraya da geçmedik. Buraya geçtik. Buradan geçeceğiz. Hemen buraları da geçelim. Oradan gitmeyecekmiş. Hop, buralardan da geçelim. İstesem o şeylerden de geçebilirdik. Ne? Dümdüz yol. Adamlar parkur bulamamış. İyi şeyler koymuş oraya. Daha parkur bulamamış herhalde. Buraları da geçtim. Sonunda yaptık. Ha, oraya geçmeyecekmişiz buradan. Şuralardan yok. Dümdüz yolumuza devam edeceğiz. Buradan da geçtik. Buradan da hop ve buradan, burada o, o önceki parkur biraz zordu arkadaşlar. Şurayı da hop, buradan da geçtik. Ay, orada yandık. Ay. Buradan da geçelim. Hop. Ve bundan da geçtik.
Arkadaşlar daha fazla obi gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanalımız e, iz, şöyle böyle çok izleyenler var ama e, şey ol, olmuyor, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Olun abone. Kanalımız büyüsün. Hop buradan da atladık. Ve son yol daha var. Daha da var. Hop buradan da atladık. Buradan çıktık. Ve buradan nereye? Buradan da buraya atladık. Buraya geç, geç. Buraya da geçtik. Buradan böyle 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 ve tamam. Buraları da böyle geçelim. Hop burayı da geçtik. Daha bir daha portal daha var ama. Daha var diğer portala. Burada daha uzun oldu herhalde. Öncekini direkt geçtik. Buraları da geçelim. Hop buraları da geçtik. Hop. Hop geçtik. Ay direkt ortaya atladım. Böyle. Ay orayı bu o imkansız. Hop. Ha, yok imkansız değilmiş. Ve buraya, burayı, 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 burayı. Şuraya atladık, şuraya atladık. Tamam. Ve buraları, buraları, buraları da. Kaçıncı parkurdayız dur bakalım. Ve yüz kırkıncı parkura geldik arkadaşlar. Daha yirmi beşinci yüzde yaptık. Buraları da direkt bana üstüne atladık. Buradan, buradan da, buradan da geçtik. Direkt buradan da geçelim. Şuradan. Hop tamam. Ya orada var ya, hiç bilmiyordum öyle olacağını. Hop buraları da geçtik. Çabuk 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 gidelim. Çabuk çabuk gitmemiz lazım ve bunun rabbit oluyorsa bunun şey de olabilir, yapabiliriz. Böyle. Daha şey nerede? Daha var ama baksana. Ay yo, şurada bitiyor, tamam. Ben de çok sandım bitiyor. Şurada diğer portala da geldik. Neredeyse.
Hop. Hop, tamam. Şöyle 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 şöyle. Ve diğer bölüme de gidiyoruz. Bura böyle bir parkur hop. Geçtik. Dur buralara bakalım. Stages var. Bu ne? Buz var. Bir skip var böyle. Burada böyle bir şey alamıyoruz herhalde. Bu başka bir şey. Şimdi direkt buraları da yapalım. yüz elli beşinci bölüme geldik arkadaşlar. Bak buraları da yüzde yirmi sekiz, on beşteydi. yüzde yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Bu böyle. Biraz daha hızlı gidelim. yüzde yirmi dokuz ve yüz altmış bölüm yaptık şu an iki videoda. Ve yani bir videoda altmış yapsaydık yani önceki videoda daha fazla yap-, bölüm yapmışız. Onda seksen sekiz. Burada seksen yapmışız. Biz de daha da fazla yapalım bu videoda. Hop, buraya geçelim. Aa, buradan değilmiş. Yeşil kırmızı yeşil kırmızı, orayı da geçtik. Hop. Ay, orada öyle tuzak kurmuşlar ki. Hop, buraya geçti. Hop, buradan böyle, buradan böyle. Burası zormuş. Hop, burayı da, burayı da, oh tamam. Orası çok zordu arkadaşlar. Geçtik. Hop. Tamam. Buraya geçelim. Kolay. Direkt böyle. Evet, burayı da geçtik. Ay, oradan düştüm. Evet, tamam. Geçtik. Burayı da geçtik. Hop, hop, oy sonunda öyle geçtik ki. Alta bakın, öyle güzel gözüküyor öyle parkurlar. Hop, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ve arkadaşlar buraya da geçtik. Hop, burayı da. Ve yüz yetmiş beşinci bölüme gelmişiz. Hop, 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 hop.
Oradan değilmiş. Buraya geçtik. Buranı şöyle gidiyoruz. Yüzde otuz ikinci şeye gelmişiz. Orayı da bitirelim. Oraya geçelim. Dur burayı da böyle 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 şöyle. Tamam. Ay orası öyle değilmiş. Dur şu nasıl olur? Böyle mi? E orada nasıl oluyor? Şöyle zıplayacağız. Ha. Buradan da zıpladık. Buraya da geçelim. Bakalım yüz seksen iki tane bölüm yapmışız arkadaşlar. Ve daha da devam edelim. Buradan böyle gidelim. Yüzde, yüzde otuz üç. Arkadaşlar buraları da geçelim şöyle. Ay orada düştü. Hop şöyle geçelim direkt. Hop böyle böyle. Hop burayı da geçtik. Şimdi buraları da yüzde otuz dördünü, yani yüzde otuz dördünü yapmışız daha e, yüzde şeydeyken yüzde otuz dördünü yapmışız. Buraları da şöyle şöyle gidelim. Buraları da geçtik. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar e, videoma like atıp kanalıma abone olun. E, sizi seviyorum. Bay bay.